Gelin İran ve Amerika arasındaki gerçek ilişki rezaletini görelim. İran hükümetini Amerika fonluyor. Amerika her 4 ayda bir İran hükümetine 10 milyar dolar para veriyor. Asker, polis vesaire maaşı diye. Bakın bu Özgür Amerikan gazetesi. 120 günlük, yani 4 ay. Amerika, İran, İran'dan 10 milyar dolarlık elektrik alım iznini yeniledi. Her dört ayda bir Irak İran'a 10 milyar dolar ödüyor. Elektrik alımı görüntüsü altında İran'a yıllık 30 milyar dolar veriliyor. Irak neden İran'dan elektrik alsın ki? Hem de bu ticaret 21. defa gerçekleşiyor. Yani 210 milyar dolarlık bir ticaret bu. Irak buna elektrik alımı kılıfıyla İran'a ödemiş. Irak'ın gazı, petrolü her şeyi var. Ama bir santral kurması bile yasak. Çünkü elektrik vesaire alımı kılıfıyla İran'ı ayakta tutması lazım. Yoksa İran asker memur maaşlarını ödeyemez. Gözümüzün önünde büyük bir tiyatro dönmekte. Amerika ve İran'ın bölgeye dönük ortak siyaseti bu kitapta anlatılıyor. Kitabına da Şii Uyanışı, The Shia Revival yani. Yazarı İran asıllı bir Amerikan vatandaşı olan Vari Nasr. Gerçekten de bölgeye dönük bütün sözleri gerçekleşiyor. Diyor ki bütün İslam devletlerinde Şiileri başa getirmeliyiz. Petrol bölgelerinden başlayarak savaşlar çıkartacağız. Buralarda Şii devletleri kuracağız. Sünni Müslümanların sağ kalanları da köle olacaktır bu kadar. Şimdi okuyacağım göreceksiniz. Çünkü dönen oyunu anlamalıyız. Diyor ki Amerika siyaset belgesindeki birinci tehlikeyi İslam'dan Sünni İslam şeklinde değiştirmeli. Ve bunun için İhvan-ı Müslümin'i koymalı. Halbuki İhvan-ı Müslümin hiç düşmanımız Amerika falan demedi. Diyor ki Vahabileri ve Selefileri de tehlike tanımını almalı. Halbuki bu insanlar da hiç Amerika'yı düşman ilan etmedi. Evet Amerika'yı sevmezler ama modern tarihte Müslümanların Amerika ile hiç savaşı yok. Aksine Amerika gelip Irak'ı, Afganistan'ı vesaire işgal etmiş. Ama Müslümanlardan Amerika'ya zarar gelmemiş. Zaten coğrafi sınır yok. Sonra Şiiler bizim için faydalı onları desteklemeliyiz diyor. Aynı şekilde Afganistan'ın işgali de Şii bir başkan atamak içinmiş. Çünkü orası Sünni Müslüman bir ülke. Diyor ki: Afganistan'ın da %20 ile 25'i Şii. Ve Taliban onlara çok sert davranıyor. Ama Amerika Afganistan'ı işgal edince Şii bir Cumhurbaşkanı tayin etti ve Şii fıkıh mezhebi olan Caferilik resmen tanındı. Bakın Amerika Afganistan'ı da Şii başkan tayin etmek için işgal etmiş. Nitekim Amerika Afganistan'a girince ilk iş Hümeyni Üniversitesi'ni açtırmak oldu. Hümeyni Amerika için büyük şeytan diyor ama Amerika onun adına üniversite açıyor. Esas büyük şeytan Hümeyni ve mollaları ben küçüğüm diyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de Yahudileri 9 defa, İsrailoğullarını 40 defa, şeytanı ve Hizbu şeytanı ise 99 defa zikretmiş. Hizbu şeytan kim? Kur'an muarref diyenler. Hz. Ayşe'ye zina isnat edip Resul'ün namusuna laf edenler, sahabeye lanet edenler. Hz. Ebubekir, Ömer, Osman, Muaviye, Halid bin Velid başta olmak üzere bütün sahabeye, Fatih Sultan Mehmet, Alparslan, Salahdin Eyyubi gibi fatihlere, bütün bunlara diğer ülkeleri ve Milletleri soyan hırsızlar diyenlerdir, tamam mı? Rasul zamanında hatta Kur'an'ın ilk indiği günden bugüne kadar bütün İslam tarihine söven bu İran Moğolalarından başka kim var? Hz. Osman'ı, Talha ve Zübeyri şehit ettiler, Hz. Ayşe'yi esir ettiler, Emevi, Abbasi, Selçuklu, Osmanlı İslam devletlerini yıktılar. Selçuklu ve Osmanlı'yı yıkan isyanlara bakın, hepsi bunların işi. Suriye Savaşı o yıkımların devamından başka bir şey değil. Irak Savaşı'nın sonucunu da şöyle belirtmiş. Sünniler yeni kurulacak yönetimin en alt tabakası olacaklar. Yani Sünni Müslümanların Irak'ta yönetime gelme hakkı olmayacak. Halbuki Irak'ta Sünni Müslümanlar çoğunluktalar tabii artık değil. 4 milyon Sünni Müslüman Irak dışına sürüldü. 2 milyon Müslüman da öldürüldü. Böylece Irak'ta Şiiler çoğunlukta oldu. Eşitlik nerede? Irak'ta 4 milyon Sünni Müslümanı sürerek kalan Sünni Müslümanları da azınlık haline düşürdün sen. Başa geçme ümitleri kalmadığı gibi yönetime kenarından katılma şansları da yok. Irak halkı şimdi nerede Muaviye, nerede oğlu Yezid, nerede Haccac? Nerede Emevi devleti Emeviler gelseler de bize hükmetseler diyor. Şu an Irak'lılar Emevi devletinin kıymetini en iyi bilen millet. Burada da diğer Sünni Müslüman devletlerin işgalinden bahsediyor. Diyor ki toz yatıştıktan yani savaş bittikten sonra artık ağırlık merkezi Sünni Arap devletleri değil Şii mihbir yani İran vesaire olacak. Doğu'nun ağırlık merkezi Mısır'dan ve Şam'dan İran ve Irak'a kayacak. Adam gayet açık konuşuyor burada. Şimdi de Amerika, İran'ı ve Yemen'deki milislerini Filistin'in kahramanı olarak takdim ediyor. Sonra Şiiler en zengin petrol bölgelerinde yaşıyor, diyor. Bu petrol kuyularına Şiiler hakim olmalı anlamında söylüyor. Diyor ki Orta Doğu eski sisteminin yani Sünni Müslümanların kaldırılıp yeni bir düzen kurulmasına şahit oluyor. Yeni düzen bir mezhebin yani Sünni Müslümanlar diğerine Şiilere üstünlüğü şeklinde olmayacak. Servet ve yetki paylaşımı sayılarına göre olacak. Şiiler aslında azınlık sayıları çok az. Ama petrol kuyuları ve benzeri önemli yerleri Şiilere verdikten sonra paylaştık diyecekler tabii. İşte bu yüzden Amerika Humeyni'yi getirip İran'a yerleştirdiği günden beri bu bölgede kan durmadı. İnsanlar barış içinde yaşıyorlardı. Çıkarılan bütün savaşların amacı Sünni Müslümanlara öldürerek ya da sürerek başa şeyleri getirmek. Halbuki çoğu İslam ülkesinde Şiiler ya azınlık ya da hiç yoklar. Diyor ki savaş Arap ağırlıklı Kahire, Bağdat ve Şam yani eski Sünni halifelerin kültür başkentleri merkezli eski Orta Doğu'yla Şii kimlikli yeni Orta Doğu arasında kesin bir ayrıcı çizgi olacak. Irak da buna güzel bir örnek olacak. Yani Irak uygulamak istedikleri örnek. Bu arada adam sıkıntımız sadece bugünün Sünni Müslümanlarıyla değil, maziyle de diyor Emevilerle, Abbasilerle vesaire.